Bu, bu, kur, bu Kurban Bayramı'nı nasıl geçirdin?
Bu Kurban Bayramı iyi geçti. Şöyle iyi geçti. Hiç kurban eti yemedim. Bazı arkadaşlarla e, bayramlaştık. Şeker de görmedim. Şeker de veren olmadı. Ben verdiysem de bazıları almadı. Bazıları ben şeker, şeker şeyim var, şekerim var, tansiyonum var, şeker sevmem dediler. Ondan sonra işte bu Kurban Bayramı Rabbime şükürler olsun gene de iyi geçti yani. Sorun yok. Et yemediysem de sorun yok yani. Kimse kimseye hiç et dağıtmadı. Ben rastlayamadım.
Kurban fiyatları hak- buyurun söyleyin.
Kurban. Kurban payı bana hiç gelmedi. Ben kurban kesmedim. Çünkü maddiyetim, durumum çok zayıfdı. E, kendi boğazımı bile zor geçindiriyordum. E, ben dokuz milyon maaş alıyorum. dokuz tane, sekiz tane benim e, çocuklarım var, torunlarım var. Onlara hep taksim oluyor. Bana düşen iki üç milyon bir para oluyor. Onu da otele veriyorum, otel parası oluyor yani. Zar zor geçinen bir kişiyim. Buyur, buyur siz ne diyordunuz demin?
Ee, peki bu seneki kurban fiyatları hakkında neler düşünüyorsunuz?
Bu seneki kurban e, para fiyat konusunda iyi normaldi her yıla göre. Normal yani. Pek de pahalı değildi.
Peki emekli ikramiyesi ne kadar olmalı size göre?
Emekli ikramiyesinden geçtik. Aylıklarımız çok düşük. Yani açlıktan vallahi şerefsizim kıvranıyor. Çöpten, çöpten ekmek alıyorum, yiyorum. Bunu e, duysun hep bir Türkiye, alnım açık yüzüm ak. Ben yetiştiremiyorum ya, emekliyim. otuz dört yıl hizmet verdim ben bu Türkiye'ye. Milli Eğitim'den emekli oldum. E, lise, ortaokul, liseyi bitirdim. Ondan sonra bana ilkokuldan şey göstermişler. İlkokuldan maaş göstermişler. Halbuki ben liseyi bitirdim. Kimliğimde de var burada.
Çok sağ olun, teşekkür ederiz.
İyi günler.
Kartımızla verin sorayım. Bize günümüzde var olan beş Türk devleti sayar mısın?
Günümüzde var. <laughs> Türkiye. Türkiye var, Azerbaycan var. Ee, Moğolistan, Türkmenistan, Kazakistan. Daha saymama gerek var mı?
Suriye. Peki <laughs> Türkiye Cumhuriyeti'nin üçüncü Cumhurbaşkanı kimdir?
Bir dakika. Atatürk, İsmet İnönü. Hmm, üç var, üç isimliydi ya. Gözlüklü olması gerekiyor da ismini hatırlayamıyorum.
Peki sekiz yıla seksen yıllık iş sığdıran padişah kimdir?
Yavuz Sultan. Yavuz Sultan Selim. Yavuz Sultan Selim.
Ee, Türkiye'de kaç bölge vardır?
Yedi.
Sayar mısın?
Doğu Akdeniz, e, Doğu, <laughs> Doğu Akdeniz, Güneydoğu Anadolu bölgesi, Doğu Anadolu bölgesi, Karadeniz, Marmara, Akdeniz, Ege, İç Anadolu.
Teşekkürler. Size kartı geçirdiniz diye.
Nasıl perişan geçirdik, nasıl geçireceğiz?
Bu Kurban Bayramı'nı nasıl geçirdiniz?
Perişan geçirdik, nasıl geçireceğiz?
Emekliye verilen ikramiyeden memnun musunuz? Kurban kestiniz mi peki?
Nerede keseceğiz ya?
Kurban fiyatları hakkında neler düşünüyorsunuz?
Biraz düşmüş ama biz hani yetişemedik. Kesecek de durumumuz yoktu ama Bacılar kesti birkaç tane getirdiler yarımşar birer kilo. Ondan çocuklar yedi. Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Hoşça
Kartımız var. Bu kurban bu kurban nasıl geçirdiniz?
Çok kötü.
Nasıl kötü, açıklar mısın?
Her türlü kötü. Ekonomik kötü. Para yok. Çalışmak yok.
Bu seneki kurban kurban fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kurban kesemedik ki fiyat hakkında ne düşüneyim.
Emekli ikramiyesi ne kadar olmalıydı size göre?
Ben daha emekliliğime da on sene var. <laughs> Onu fazla ilgilenmiyorum yani.
Peki, teşekkürler. Hangi takımlısınız?
Galatasaray abim.
Galatasaray biliyorsun sezonu şampiyon olarak tamamladı ve yeni sezon çalışmalarına başladı. Ee, ve ezeli rakibi Fenerbahçe'den de Michy Batshuayi kadrosuna katmaya çok yakın. Ne düşünüyorsun?
Vallahi abim nasibisi olur diyelim ya.
Batshuayi hakkında ne düşünüyorsun? Nasıl futbolcu?
Vallahi güzel adam, iyi adam. Gelirse de iyi olur, iyi oynar da. Şimdi ezeli rakibimizden bize gelecek ya. Taraftar bu konu hakkında ne düşünür? Pek de olumlu şeyler düşünmeyebilirler.
Sen ne düşünüyorsun?
Vallahi bana göre bir şey yok. Adam gelir maaşını alır, topunu oynar, biz de izlerik. <laughs>
İyi performans sergileyebileceğini düşünüyor musun Fenerbahçe'deki gibi?
Vallahi abim Fenerbahçe para vermezse bu adama, yani sen gel Galatasaray'da kötü oyna diye para vermezse güzel oynar.
Peki ezeli rakibiniz Beşiktaş olsun, Fenerbahçe olsun, bir oyuncu alma imkanı olsa hangi oyuncuyu alırdın?
<laughs> Hiçbirini almam abim.
Hiçbirini almaz. Peki biliyorsun transfer sezonundayız. Galatasaray'ın ihtiyacı olan bölgeler neler sana göre? Hangi bölgelere transfer yapılmalı?
Vallahi öncelikle sol kanat. Sol kanata bir oyuncu lazım. Kerem Aktürkoğlu gidecek gibi bir şeyler var medyada. Onun yerine de iyi bir oyuncu gelse güzel olur. Fazlalığı artığı da hep atmalar lazım. Dombele mombele sal gitsin abi. Boş yere ekmek yiyorlar ya.
Peki, teşekkürler. Evliliğinizi üç kelimeyle anlatır mısınız?
Sabır, sabır, sabır.
Sizler?
Hani sabır, özveri öyle diyebiliriz. Ne diyelim?
Ee, peki eşinizden şikayetçi olduğunuz bir konu var mı? Keşke şu huyu da olmasa dediğiniz.
Ya eşim biraz e, ağır hareketli biri. Biraz daha benim gibi seri olmasını isterdim.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Ya o ona göre ağır ama bilmiyorum yani. Ben kendime göre ihtiyaçlarımı karşılıyorum, görüyorum, ona da yardım ediyorum. Neyim eksikmiş söylesin.
Ya bizimki ben çok e, seriyim, çok hızlı hareket ederim. Eşim bana göre öyle geliyor. Belki ona göre dedi haklı.
Bu hızlı doğru biraz yani
Peki
O yüzden
daha pratiktir yani.
eşiniz... Peki eşinizin bir özelliğini değiştirme imkanınız olsa hangi özelliğini değiştirirsiniz? Keşke şu huyu da olmasa dediğiniz bir huy var mı?
Yok ya, öyle iyidir benim eşim.
yok.
Sıkıntısı yok yani.
Ben ben kesinlikle hızlandırırdım. Kesinlikle hızlandırırdım.
Peki son olarak eşinize ne söylemek istersiniz bu arada?
Yani eşime ne diyeyim? İşte her zaman yanındayım, seviyorum kendisini. Daha ne diyebilirim?
Ha.
Sizler ne söylemek istersiniz?
Evet, ben de seni seviyorum. Teşekkür.
Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Kart. Bu Kurban Bayramı'nı nasıl geçirdiniz?
Vallahi güzelce eee ağız tadıyla geçirdik diyelim.
Peki geçmiş kurbanlar mı, günümüzdeki kurbanlar mı?
Vallahi şimdiki e, neden dersen e, hayat şartlarına göre kurbanlar çok pahalandı. Pahalandı olduğu için e, orta kesimin çoğu kurban kesemedi. Yani hüzünlü bir kurban bayramı oldu onlar için. Yani şimdi kesen var, kesemeyen, eskiden e, millet pay dağıtırdı. O da ortadan kalktı. Yani pahalılıktan e, şeyini millet nasibini aldı yani.
Kurban fiyatları hakkında neler düşünüyorsunuz bu sene?
Vallahi kurban fiyatları bu, bu sene günün şartlarına göre geçen sene on beş liraydı. Bu sene de yirmi iki buçuk oldu yani. Yüzde yetmiş beş falan bindirdi yani fiyatları. Yani normalin üstünde yani.
Peki emekli ikramiyesinden memnun muydunuz?
Vallahi bilmiyorum, emeklilik ikramiyesinden de hiç de memnun değilim yani.
Ne kadar olmalı size göre?
Neden? Ee, en azından bir beş bin lira kadar olması lazımdı. Öyle bir şey vardı, söylenti vardı ama e, yapamadılar yani. Elinden gelen yapmak mı istiyorlar, yapamamak mı istemiyorlar bilmiyorum da. Yani hükümetin durumu şu durumda iyi değil yani. Gidişatı hiç içesiner değil. Daha da şimdi zamlar yeniden başlıyor. Zamların tam başlama zamanı. Yani milletin nasıl geçinecek onu düşünüyor.
Peki teşekkür
Beş tane Türk devleti sayabilir misiniz acaba?
Azerbaycan. Ben zaten Azerbaycanlıyım. Türkmenistan, Özbekistan, Ka- Kazakistan. Bunlar hepsi Turan milletleri. Türk milletleri. Türkiye'de var. Beş tane ülke oldu size.
Aynen. Ee, Türkiye'nin yedi bölgesini biliyor musunuz peki?
Yedi bölgesi. Tam olarak bilmiyorum.
Ee,
Yedi bölgeden kastınız ne mesela? Onu sorabilir miyim?
yedi coğrafi bölgesi Türkiye'nin efendim.
Ege gibi. Ha, biliyorum da şu an sayamam sana. Yani dediğim gibi Karadeniz bölgesi var. Ege bölgesi var bildiğim kadarıyla. Ee, Anadolu bölgesi var. Üç tanesini biliyormuş.